Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
Bilemiyorum.
Sizde var mı hanımefendi? Yok. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
Vallahi bilmiyorum.
Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi.
Vallahi ben bilmiyorum ya. Evet, Kur'an'ı öğrenemedim ama şimdi sana yalan söyleyeyim, niyetliyim. Kusura bakma.
Yok estağfurullah. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
Vallahi bilmem abi ben.
Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Sure olarak.
Ha, suresini ben tam <coughs> açını söyle bilmiyorum.
Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
Ben bilmiyorum.
Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi.
İlk suresi Fatiha suresi.
Tamam. Son?
Sondu hangisiydi ya? Okudum bak, hatim de indirdim, unuttuk bak.
Evet.
Ne? En son suresi neydi ya? Vallahi biliyordum, unuttum.
Sende var mı teyzeciğim?
Yok, ben de bilmiyorum. Vallahi yeni de hatim indirdim oğlum da unuttum.
Yeni mi indirdim bir de?
Vallahi yeni indirdim. Kafam mı var?
Tamam.
Tansiyon.
Teşekkür ederiz.
Ramazan öyle diyor, kusura bakma.
Estağfurullah. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
İlk suresi Bakara, Elif Lam suresi, son suresi de Nas suresi.
Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
İlk ve son.
Yani ilk suresi, son suresi.
İlk benim bildiğime İkra oku. O ilk geldi. Son suresi de Nas suresi.
Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
İlk suresi İkra bismi rabbikellezi halakal insan. Son suresi de İhlas.
İlk suresi
Bakara'yla başlıyor. Elif, Lam, Mim, Zalikel kitabü la reybe fîhî hudel lil muttakin diye başlar. 181, 256 ayet olarak devam eder.
Son sure
İhlas-ı Şerif. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad diye devam eder. Son
Teşekkür ederiz. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
İlk suresi Bakara suresi. Son suresi hangisi bilmiyorum. Nas.
Nas.
Evet.
İlki Fatiha değil mi?
Ha, ilki Fatiha Bakara suresinin şeyleri ya.
Evet, içinde.
İçinde.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi.
İlk suresi Elham.
Yani Fatiha.
son suresi Evet. Son suresi Felak Nas.
Teşekkür ederim. Sağ olun amcacığım. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir arkadaşlar?
İniş sırasına mı göre yoksa şeye göre mi?
Kitaptaki sıraya göre.
Fatiha ile Nas.
Evet. Teşekkür ederiz. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
İlk suresi Fatiha. Son suresi şu an aklıma gelmedi.
Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
İlk suresi Bismillahirrahmanirrahim olması lazım.
Tamam. Sure olarak ilk sure.
Elif Lam Mim miydi?
Sure.
Sure. Elham.
Yani Fatiha.
Elhamdülillah. Fatiha, evet işte.
Tamam. Son.
Nas suresi.
Kulenzuler. Kulenzuler.
Nas suresi.
Son sure Nas suresi. İlk sure
İnna atayna. Yok. Fatiha, Fatiha.
Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
İlk suresi Fatiha, son suresi Nas.
Nas. Evet. Teşekkürler. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi.
Kitaba göre mi?
Kitaba göre.
Hayır, kitaba göre mi, nüzule göre mi?
Kitaba göre Kur'an-ı Kerim'in.
Fatiha ve Nas suresi.
Nas.
Nas.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
İlk suresi Fatiha, son suresi de Nas.
Nas. Teşekkür ederiz. Çalıştığın yerden. Kardeşim, Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi. Birinci suresi Fatiha, sonuncu suresi de Nas.
Nas.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Geldi mi çalıştığın yerden? Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi nedir?
Yasin, oku, ikra. Yani aklımıza gelmiyor.
Kur'an-ı Kerim'in ilk ve son suresi.
İlk ve son suresi. Bir dakika anneciğim.
Telefonda joker hakkınızı mı kullanıyorsunuz?
Ha yok yok, kapat anneciğim. Tamam hadi görüşürüz. Ne Yasin Sübhanekesi be hadi. Tamam hadi görüşürüz. Fatiha.
İlk sure.
Fatiha.
Son sure.
Son sure. Hey ya vallahi böyle şeye döndük, televizyondakilere döndük. Tövbe estağfurullah. <laughs> İlk suresi Fatiha, son suresi Bakara mıydı? Bakara.
Nas. Evet.